Herodotos'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan, Bodrum Pazarı'ndan merhaba. Bugün yayınımıza biraz geç başladık çünkü sabahtan biraz siyaset konuştuk. Mehmet Tosun'la birlikteydik ve ona sorulması gereken, merak ettiğimiz, sokağın merak ettiği soruları sormaya çalıştık. Bazılarına yanıt aldık, bazılarına birazcık siyasi yanıt aldık. Çok doğal olarak tecrübeli bir siyasetçi ve doğal olarak da bizim istediğimiz soruların yanıtların değil, kendi istediği yanıtları vermiş oldu. Gayet de doğal olarak. Ama e, şu bir gerçek ki siyasi arena hareketlenmiş durumda. Muğla'da ve Bodrum'da hem milletvekilliği için hem de Bodrum ve diğer ilçelerin belediye başkanlığı için ve özellikle Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı için hareketlilik hızla devam ediyor. Biz de bu hız içinde, bu siyasi güçler içinde birileriyle sohbet edip onlara ne durumdasınız diye soracağız. Sırada Mehmet Kocadon var, sırada Kerim Cangır var, sırada diğerleri var. Belki Behçet Saatçı var. Osman Gürün var. Hepsiyle konuşacağız, konuşmaya çalışacağız ve sokağın merak ettiği bütün soruları onlara soracağız. Dün Mustafa Saruhan'la birlikteydik. Bugün Mehmet Tosun'la, ee, önümüzdeki günlerde işte Doktor Kerim Cangır'la yine görüşeceğiz. Ee, Mehmet Kocadon'la görüşeceğiz ve adaylığı söz konusu olan kim varsa onunla, Halil Karahan'la görüşeceğiz. Ee, ve adaylığı düşünen, en azından sokakta konuşulan isimleri sizler, sizlerle buluşturacağız ve onlara o sinir uçlarına dokunan o soruları soracağız. Onlar ister samimi bir şekilde yayınlarlar, cevaplarlar, ister direkt cevaplarlar. Kendileri bilir. Ne diyelim, siyaset böyle bir şey. Biz simitin yanından başladık bu hafta pazara. Simit el yakıyor. Kaç lira? beş lira. beş lira. Bir simit, bir çay on lira. on liraya simit çay. Üç öğün yeseniz, üç öğün yeseniz asgari ücret yetmiyor. Bilmem. Yine muhalif olarak başladık ama biz gene biraz güzel başlayalım. Ee, hemen orada Garova'nın e, üzümleri var. Ee, kardinal üzümleri. Onu, onu görmeden geçmeyin. Ee, Karova'dan o kardinal üzümlerini mutlaka e, görün, tadın ve eğer beğenirseniz, ki beğenmeme diye bir şansınız yok. Bu Karova'nın en ünlü kardinal üzümü. Lezzetli, sulu ve çok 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 ama çok keyifli yemesi. Onu özellikle söyleyeyim, biz araya düşürdük. Bu arada yirmi lira fiyatını da size söylemiş oldum. Kolay gelsin, Mehmet'e selamlar.
Bu arada emekçi kardeşlerimiz çalışıyorlar. En zor iş onların. Lütfen dikkat edelim. Sigara izmaritini asla arabadan dışarıya atmayalım. Ee, ormanların içinde piknik vesaire ateş yakmayalım. Ve çocuklarımıza bu bilinci mutlaka verelim. Çünkü bu insanlar çok uğraşıyorlar. Yeri geldiğinde de yana, yanıyorlar. Onun için çok çok önemli. Özellikle onu da söylemiş olalım. Sosyal sorumluluğumuzu yerine getirelim.
Sahilde yattıkları yerde sigaraları
Aynen öyle. Sigara izmaritine. Zaten sigaraya karşı olmak lazım. Eyvallah.
Ondan sonra oyun parklarında, oyun parklarında.
Hemen hemen hemen. Bakın.
Hayır vermeyin. Oyun, oyun parklarında sabahleyin bütün hep yedi buçukta dolaşıyorum, çok pis görüyorum. Yani geceleyin özellikle çocuklar. Özellikle bunların çocuklara, bir de aileler lütfen oturdukları zaman kalkarken temizlesinler.
İşte bu kadar. Çok kolay. Alıyorsunuz, beş dakikada temizliyorsunuz ona göre. Evet, burada yine e, doğal ürünler devam ediyor. Geldiğinizde burada çok enteresan ve doğal buranın ürünlerini satın alabiliyorsunuz. Ve evet, bugün Kuşadası'nın Kuşadası'nın şeftalisine bakar mısınız?
Kalite.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Yemeğe doyamazsınız. Yemeğe doyamazsınız.
Kuş cenneti.
Yarma şeftali. Üzüm de var, çekirdeksiz. Çiçek, çiçek.
Merhaba çiçek çiçek, hoş geldiniz.
Ayva neye benziyor? Aman ayva, ayva sata sata böyle oldu. Şeftali neye benziyor?
Şeftali lokum lokum.
Lokum, lokum. Şeftali değil, lokum, lokum. Erik var ve çekirdeksiz üzüm.
Angelik, evet, çekirdek üzümler ucuz on beş.
on beş.
Angelik on lira.
Angelik, çok seksi bir isim var ona göre.
Nektari.
Angelik. Nektar.
Kuşadası yarma şeftali kalite. Müşterilerime müjde haberim var. Kampanya yapacağım biraz sonra. Kalite.
Biraz sonra.
Evet.
O kampanyadan bize de ayır bari. Ne yapalım, tamam.
Ederiz ya bir şeyler.
Evet kardeşim, ne diyor?
Abi burası burası tarladan pazar abi.
Tarladan bahçe. Evet.
Fatih abi artık yani çıkarken sağda, girerken soldayız. Burası Bodrum Pazarı. Herkese selamlar, sevgiler. Ee, abi fiyatlar güzel ya.
Nasıl fiyatlar bu hafta? Yani ne açıdan, tüketici açısından mı, üretici açısından mı?
Bizim açımızdan güzel, tüketici açısından.
Sıkıntılı.
Abi ne oluyoruz ya? Seni gördü bardak dayanamıyor abi.
Vallahi bardak bile dayanamadı.
<laughs> Abi yumurtamız iki buçuk lira.
O tamam, o değişmiyor. Yani o artık iki buçuk liraya standart.
Ama standart fix oldu, ona bağladık. Ve bakın köy elmalarımız var.
Evet, çok güzel o elmalar. Çok güzel, çok, çok güzel, çok.
Harika değil mi abi? Gerçekten güzel. Marullar on lira.
Hı hı.
Biberler on beş lira. Patlı e, reyhan baş tacımız biliyorsun.
Reyhan
O bu hafta biraz zamlandı. on lira oldu abi Demet.
on lira. Ama değer mi değer.
Değil mi?
Müthiş, müthiş, çok müthiş.
Evet. Evet gerçekten çok.
Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Eyvallah, eyvallah. Evet, deniz börülceleri de yine burada şıkır şıkır duruyor. Şuraya bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu deniz börülcelerin güzelliğine. Bu hafta kaça?
yirmi lira abi.
yirmi lira kilosu. Nerede Kafacalı Mustafa?
Vallahi yoğunluğu Allah artırsın. Tabii iyi mal olunca tabii yoğun olur. Şuraya bak şuraya. Yani kap, selam Kafacalı Mustafa'nın e, ürünlerinin satış şeklini görüyorsunuz. Gerçekten çok önemli. Eğer iyi ürün üretirseniz hakikaten e, satışta da başarılı oluyorsunuz. Zaten hem iyi ürün hem de fiyatı da uygun olması gerekiyor. E, bu konuda Kafacalı Mustafa e, hakikaten pazarın en iyilerinden bir tanesi. Kolay gelsin, geleceğim. Ya sürekli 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 fasulye ayıklıyorum. Hep ayıklayıp durun.
Ne yapayım ayıklım evimde? Arkadaşlar işi görülsün.
Ne var yok bu hafta var mı bir haber ulusaldan?
Yok, hiçbir şey yok.
Zam yok, zum, zulüm yok. Dün akşam geldi bir şey benzine zam. Mazota zam. Benzine, benzine mi geldi, mazota mı ya bir şey geldi. Bugün gene geliyor.
E ne yapalım, alıştık gari.
Önemi yok diyorsun.
Aynen öyle, çalışıyoruz, alıyoruz. Bütçemiz ne yetiyorsa onu alıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok.
İyi, hadi bakalım.
Ha.
Önümüzdeki haftalarda şeyle beraber geleceğiz. Ee, bu televizyonlarda çıkıyor ya.
He.
E, Ali Mahir Başarır.
Evet.
C H P milletvekili, Mersin milletvekili. Onunla geleceğiz. Pazarı çok seviyormuş. Ben de geleceğim dedi. Gel, gel dedim bakalım.
Tamam, buyursun gelsin konuşalım.
Anam anam ne laflar edeceğiz ona.
Oo, neler söyleyeceğiz ki?
Tamam. Tamam.
O zamana kadar hazırlayın muhabbetinizi.
Sen hazırlığını yapa dur. <laughs> Evet. Yavaş yavaş fiyatları sizlere aktarmaya başlayalım. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl pazarda fiyatlar? on iki lira salatalık. Bu hafta salatalık birazcık artmış galiba değil mi? Hayırdır, niye bu? Niye öyle? Ne haber? İyi mi? Her şey yolunda mı? Senin havuçların var ya, mükemmel de var ya. Kütür kütür yedik yani. Çok teşekkür ederim. Çok iyi malzeme satmışsın. Evet, kapya yirmi lira. Kabak kaça? Kabak on iki lira. Salatalıklar, salatalıklar on beş lira. O salatalık kaç para? on iki, bu on beş. Börülce? Börülce otuz, havuç on beş lira. Fasulyeler otuz lira. Pırasa on iki lira. Ee, marul ve şeyde kıvırcık da on lira. Pazardaki durum budur. Kolay gelsin. Semizotu ne kadar? beş lira semizotu. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Bamya
Bamya aynı yirmi lira.
yirmi lira. Bamyanın güzelliğine bakar mısın ya? Yarım kilo çok güzel.
Tamam. Onlar eski kırmızı. Bu otuz lira kilosu.
Biber acı mı?
Biber acı.
Biber acı biber yirmi lira. Acısı çok taze. Domates on beş lira. Kolay gelsin. Evet, şeftali on lira bazı yerlerde, bazı yerlerde on beş lira.
Yorgunluk çökmüş. Evet. Erik on beş lira, Kuşadası nektar on beş lira. Çanakkale tarla domatesi, şu söbü olan domates, bu da on lira. Acı biber on beş lira, kapya yirmi lira, salatalık on lira, kahvaltılık çeri, çeri veya çeri yirmi lira. Büyük domatesler de on iki lira.
Abi
Evet, karpuzun karpuzun yarımı çeyreği. Karpuzda bu hafta var mı değişiklik?
beş liraya düştü abi.
beş lira bu hafta, bir lira bir, bir lira bir liradır artık ya. Ama lezzeti, lezzeti açısından özellikle o Denizli'den gelen müthiş, onu söylemiş olayım. Ya o geçen hafta verdiğim var ya abi, nasıl bir tattır ya, nasıl bir şekerdir o ya.
Aynen gene afiyet şeker olsun. Büyük, büyük karpuz her zaman güzel çıkar abi.
Evet ya, müthiş, müthiş, müthiş.
Tadı oranı daha iyidir yani.
Çok çok lezzetliydi. Kolay gelsin.
Afiyet olsun abi.
Hayırlı saatler. Kavun ne kadar?
Teşekkür ederim. Kavunla kilo sekiz liraya düştü abi.
sekiz lira.
Evet.
Kavun sekiz lira. on liraydı, sekiz liraya düştü.
Aynen abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah. Tamam, geleceğiz maça. Maçta görüşürüz. Bodrum Sporluyuz hepimiz. Evet. E, kılçıksız yayla fasulye yirmi beş lira burada. Gördüğünüz gibi içi dolu. on lira domates. Hiç kılçık yok. Hiç kılçık yok.
Pazar günü görüşelim.
Görüşürüz. Evet, biber çeşitleri on beş lira. Dolma biberi özellikle on lira patlıcan. Semizotu burada üç lira. Bunu özellikle göstereceğim. üç liraya düşen bir ürün görmemiştik uzun zamandır. Demeti üç lira. Evet, üç lira. Helal olsun vallahi. Moralimiz düzeldi üç liraya.
Sonra ticaret bunlar.
Yeşillikler beş lira burada. Çok güzel fiyat. Haberiniz olsun. Limon. Limon ne yazık ki bu, bu fiyat. üç lira. üç lira. Ters mi tutuyorum? Üzgünüm. Limonun durumu bu. Bamya otuz beş lira. Evet, şeftalinin, şeftalinin iyisi
Bugün Bodrum'da herkes şeftali yiyecek.
şeftalinin iyisi on beş lira. Evet, bugün herkes, evet, çünkü iyi şeftali burada.
Bugün Bodrum'da herkes şeftali yiyecek. İyi şeftali, uygun şeftali.
Bursa yarma. Uygun fiyatı hem de.
Bamya beş lira, bana bulaşma.
Kolay gelsin.
Armudun iyisini kim yer? İyi insanlar yer. Bir de Bolulular yer. Ben Boluluyum, ben yiyebilirim. yirmi lira. Oo, fındık, taze fındık var ya, yüz on lira. yüz on lira taze fındık. Taze ceviz seksen beş lira. Of of. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Müthiş. Evet, eski tohum domatesler on beş lira. Burada yirmi beş lira yarma şeftali. Ve elma on beş lira, evet. Evet, bu hafta şeftali çok yoğun bir şekilde var. Ee, on beş lira, yirmi lira, yirmi beş lira değişik değişik e, fiyatlarda. Ee, ama e, fiyatlar görece olarak düşmüş durumda. Yerli çilek otuz lira. Ama kokusuna baktığın zaman var ya, müthiş. Geçen hafta aldım ben buradan. Müthiş kokuyor. Çok güzel. Bakın. Müthiş. Yani lezzetini ayrı, aroması ve kokusu ayrı. Tavsiye ederim yerlisini. Kolay gelsin. Fasulye yirmi beş lira. Hiç kılçık yok. Hiç kılçık yok. Çıtır çıtır fasulye. Kolay gelsin. Teyzem nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, koşturup durum ya.
Hep aynı koşturuyor.
Nasıl işler?
İdare eder.
İdare ediyor.
Çok iyi değil ama çok kötü.
Ne fiyatlarını ne söyle bakalım. Ben şöyle yanıma geleyim, dur. Üzümler de senin galiba.
Üzüm de benim. Üzüm on beş.
Üzüm, üzüm on beş lira, bu senin bahçeden galiba.
Kendi bahçemde.
Nereden?
Kuzyaka, Milas'ın köyünde.
Kuzyaka, Milas Kuzyaka çok önemli bir yer.
Ha.
Özellikle onu söyleyeyim. Ee, çok çalışkan köylüleri var. Çok çalışkan insanları var. Üretici ve bak gördüğünüz gibi getirip burada emeğiyle üç beş kuruş kazanıp evine katkı sağlamaya çalışıyor ablam.
Aynen, aynen. Aynen, aynen.
Helal olsun sana. Patlıcan ne kadar? Çok güzel gözüküyor.
Patlıcan on lira, börülce otuz lira, biber on lira.
on lira. Börülce otuz lira, biber. Şey, e, dolma biberi do, on lira.
O biber de on lira.
Dolma biberi on lira. Bence pazarın en ucuz yeri. Bir de abim, ablamdan direkt bahçeden size.
En ucuz yeri, aynen.
Ona göre.
Ben kendim yapıyorum bunları, kendim.
Bak Kuzyakalı.
Kendim. yetmiş yaşındayım, kendim yetiştiriyorum.
yetmiş yaşında mısın?
<laughs> Evet.
Ha maşallah maşallah. Kübra bir fotoğraf çek bari de başlığı bu, bu haftanın başlığını bunu yapalım yani diye düşünüyorum. Adı neydi ablam?
Fatma'na serin.
Fatma?
Serin.
Fatma Serin. Evet Fatma ablam.
Fatma serin.
Şöyle biraz aşağıdan çek ki e, sebzelerle meyvelerle çıkalım.
Bir yandan da gazetenin başlığına koyalım senin diye düşünüyorum.
Tamam.
Hadi bakalım. Fatma Serin ablama destek için gelin buradan alışveriş yapın.
Tabii, tabii.
Bahçeden pazara.
Sağ olun, sağ olun.
Hadi var ol. Evet, yumurta bu arkadaşımız sürekli her hafta geliyor. Zaten görüntüsünden belli değil mi? O yani bu işi üreterek üreticiden tüketiciye demek lazım. Doğru mu söylüyorum değil mi?
Evet. Evet.
Fiyatları bir söylersen.
İki, iki buçuk, üçten veriyoruz.
Neden üç lira?
Onlar çift sarılı o yüzden.
Çift sarılı.
Evet.
Yani iki yumurta demek.
Evet.
Harika. Zeytinler de senin galiba.
Sürpriz yumurtalı. Evet.
Ne fiyatları?
kırka var, kırk beşe var, elliye var.
Tamam, peynirlerim var.
Evet. Köy peyniri ve keçi peyniri var sadece.
Heh.
O şekilde.
Fiyatlar?
İnek peyniri seksen lira, keçi peyniri yüz otuz lira.
yüz otuz lira.
Evet.
Şu ne?
Bu tulum kırığı.
Köy, köy, ha kırığı. O kaç para?
Tulum kırığı.
seksen lira.
O da seksen lira.
Or hı hı.
Lor var altmış lira. Tavuk var, köy tavuğu.
Doğru. Tavuk ha, ne kadar?
Kesilmiş temizlenmiş seksen lira tanesi.
seksen lira temiz. Ne kadar gelir?
Bir üç yüz, bir dört yüz falan geliyor.
Bir buçuk kilo diyelim.
Aynen.
Bir buçuk kilosu seksen lira.
Aynen.
Bence o şu taraftaki o büyük büyük marketlerden alacağınıza gelin arkadaşımdan, ablamdan alın.
Evet.
Çünkü neden? Üretmek için biz destek vermek zorundayız. Üretirsek, onlar üretirse o zaman kalkınma da yükselir, fiyatlar da düşer. Ülke, ülke büyür. Ama üretmezsek işte o zaman bu hale düşeriz.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Sağ olasın, kolay gelsin.
<laughs> Hoşçakalın, güle güle.
Bazlama? Evet, gördüğünüz gibi yirmi lira şeftali, otuz lira beyaz nektarin, yirmi beş lira nektarin, yirmi beş lira armut, şekerparede otuz lira. Abla kolay gelsin. O, ne o, karpuz mu? Yerli karpuz değil mi? Onu gösterelim, evet evet. Hı. Bak bu yerli karpuz dört lira. Kübra. Hı hı. Gördünüz değil mi? Bunun kendine has bir rengi var zaten. Ee, lezzeti de kendine has. Kendine özgü. Bu karpuzu bir deneyin derim. Buranın karpuzu. Üstelik dört lira. Kolay gelsin. Ne var ne yok, her şey yolunda mı? Var mı yeni zam? Yeni zam var mı?
Şu anda yeni zam yok.
Oh çok şükür.
Şu anda yok.
Çok şükür, çok şükür.
<laughs> Evet.
Nasıl işler?
Ya Allah bereket versin, idare ediyor aynen.
İdare. Biraz düşük gidiyor ama değil mi abi?
Ya tabii.
Alım gücünden kaynak.
Kesinlikle. Kesinlikle fiyatların pahalılığından kaynaklanıyor. Yani bakalım.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
İncir ne kadar? Evet, ben de merak ediyorum aslında inciri. İncir ne kadarmış? yirmi lira bak. İncir, buranın inciri. Bu nerenin? Yücekal. yirmi lira. Acık bir kilodan fazla gibi değil mi sanki? Çok güzel. Balığı üzerinde. Frenk inciri de var. Frenk inciri ne kadar? İki buçuk lira tanesi. Biliyorsunuz onun çok e, özel bir e, yararı var. Frenk incirinin e, hücre yenilemesine yardımcı oluyor, karaciğere destek oluyor. Afrodizyak oldukça önemli bir e, ürün ama iki buçuk lira tanesi. Evet, bugün uyuyanlar çok fazla, yorgunluk çöküyor demek ki. Baksana insanlarda. Evet, üzüm yirmi beş lira, on lira, on beş lira, yirmi lira, yirmi beş lira değişiyor. otuz lira fasulye, yirmi beş lira fasulye. Domates on lira, on beş lira arasında değişiyor. Bu haftaki fiyatlar bu şekilde. elli lira, altmış lira zeytinler. Onlarda fiyatlarda bir değişiklik yok. Genelde peynirlerde de çok fazla bir değişiklik yok. Fiyatlarda çok fazla bir değişiklik yok galiba değil mi? Birkaç haftadır. Ya en azından e, sezon sonuna kadar bir değişiklik yokmuş gibi gözüküyor. Bu bizim için önemli. <coughs> Gördüğünüz gibi çok özel zeytinler de biraz fiyatları yüksek ama normalde elli altmış liraya devam ediyor zeytinler. Ama şundan bir tattığınız zaman zaten farkı hemen fark ediyorsunuz. Evet, eder diyorsunuz. Ee, benim tabii en çok en çok sevdiğim Kalamata zeytin. Müthiş, müthiş. Şuraya bakar mısın? Önce onu, onu yazın. Özellikle, özellikle bunu yemeye doyamıyorum. Çok güzel, çok lezzetli ve tavsiye ederim. Hem zeytin yediğinizi hissediyorsunuz hem de <coughs> çok etli olduğu için doyuyorsunuz. O anlamda çok çok önemli. Bence verimli bir ürün. Ee, tavsiye ederim denemediyseniz. Eyvallah. Geleceğim biraz sonra alacağım. Fiyatlarda değişiklik yok. Mehmet abi nasılsın?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Nasıl bu hafta fiyatlarda değişiklik yok?
Yok, biz yapmıyoruz daha.
Tamam.
Şu an eski fiyattan devam ediyoruz.
Eski fiyattan devam ediyorum. İyi ürün almak için peynircilere geleceksiniz. Ee, hem kaliteli ürün alacaksınız.
Büyük fedakarlık ediyoruz.
Evet. Hem kaliteli ürün alacaksınız hem de hani e, kazıklanmayacaksınız. Onun için bu güvenilir bölgeden alın.
Marketlerle mutlaka kıyaslasınlar.
Kesinlikle.
Büyük marketlerle arada çok büyük fark var.
altı yüz gramı yüz lira diyor. Ucuzmuş gibi gözüküyor ama altı yüz gram.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Gelirim. Bu hafta gelirim. Dergiyi gönderdim çünkü gelirim bu hafta. Hı hı. Verdiği peynir o kadar lezzetli ki. Tamam. Ararım. Ben bu pazardaki yediklerimle şişmanlayacağım ha. Evet, yayla domates, pembe domates on iki lira. Fasulye yirmi beş lira. Evet, fiyatlar bu şekilde. Ve patates, soğan. Geçen haftadan farklı değil. on liraya patates ve soğan. Yani geçen hafta ben ablamdan patatesi aldım. Ee, fırında yaptık. Yani yemeğe doyamadık. O kadar lezzetli ki, o kadar lezzetli ki anlatamam. Ee, fırında deneyin. Çok güzel oluyor. Çok az bir e, yağla e, ve yanına da sarımsak koyun. Öf, müthiş, müthiş. Kolay gelsin abla. <laughs> Evet, patates on lira. Bakar mısınız şu güzelliğe, bakar mısınız? Allah'tan bu bir birkaç haftadır değişmiyor fiyat. Tencereler kaynıyor. Kolay gelsin. Hocam nasılsın? İyi misiniz? Ne var ne yok? İyisiniz? Ay, çok sıktım ben. Her şey yolunda mı? Tamam. Ö- öğretmen Orhan hocam. Özellikle Bodrum tanısın. Azıcık öğretmenlik zamanında kaşları çatıkmış, sertmiş ama ama evet. İyi öğretmenlerden, iyi öğretmenlerden. Hadi, Hadi görüşürüz. Evet, balıkçıya gidelim değil mi? Kolay gelsin. Balık bu hafta bakalım ne fiyatlarda. Ben bu hafta epey balık tuttum. Kendi balığımı kendim çıkarttım, yedim. Onun için ee, en azından kendi adıma söylüyorum. Benim tuttuğum balık ucuz ama buradaki balık fiyatları nedir bakalım. Oo, bakar mısınız şunu güzelliğe bakar mısınız? Mercan gelmiş, mercan. Kolay gelsin.
Sağ olun Fatih Bey, hoş geldiniz.
Babacan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Nasılsınız? İyiyim abi, siz nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Fiyatları bir söyle bakalım neler var neler yok.
Fiyatlar bu hafta biraz da düşüyor abi.
Hı hı.
Ee, kırk lira deli mercan, İzmarit kırk lira, İstavrit yetmiş lira.
Tamam.
Böyle olta mercanları yüz elli T L.
Yavaş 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 yavaş. yüz elli lira. Hı hı.
Evet.
İstavrit?
İstavrit yetmiş T L abi.
İstavrit yetmiş lira.
Barbun üç yüz T L bu hafta.
üç yüz lira. Yani bin, bin doksan liradan iyi.
Evet abi. Yavaş yavaş düşüyor.
Çupra.
Çupra yüz otuz T L.
Bu nerenin çuprası?
Ee, o havuz, havuz kaçkını.
Havuz kaçkını.
Evet.
Evet. Havuz belli oluyor zaten. Şimdi bu havuz kaçkını olup olmadığını nereden anlayacağız? Bize bir anlat bakayım.
Abi şimdi havuz simsiyah olur.
Hı.
Şöyle söyleyeyim.
Şöyle anlatayım.
Havuz balığı simsiyah oluyor.
Hı hı.
Ee, kafasının şurasında şu parlaklık olmaz.
Hı hı.
Şuradaki yanağı olmaz. Denizde ise burası pes pembe olur.
Hı hı. Kırmızı olur hatta değil mi?
Burası evet kırmızı olur, evet. Burası da gene böyle olur. Biraz daha beyaz olur.
E, havuzunki simsiyah olur burası.
Hı hı. Bir de kaşları daha çok çatık oluyor değil mi?
Aynen abi böyle.
Evet.
Al beni diyor yani, al beni.
Evet, kaşları daha çok. Evet, evet. Durum budur. Levrek.
Abi levrek boy boy yüz kırk var ortadaki.
Hı hı. Hı.
Burası yüz altmış, diğeri yüz doksan.
Ee, kaya levreği.
yüz elli T L.
Kaya levreği yüz elli lira.
Hamnos.
Hannos elli lira.
Hamnos elli T L. Evet. İskorpit yüz T L.
İskorpit yüz lira. Evet. Daha ne olsun? Şey, şeyler de, istavritler de çok güzel gözüküyor.
Evet.
yetmiş lira. Ee, birçok yerde o hani büyük marketlerde seksen liraya kadar çıkmış durumda. Şu temiz, şu güzelliğe bakar mısın? Of. Of. Ama tabii en yakışıklısı nedir? Mercan. Merhaba, ne var ne yok? Evet, müthiş e, gözüküyor. Çok insanı, insanın çok canı. Abi görüşürüz. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Evet, balık fiyatları da bu şekilde e, söyledik. Elimi her yerim tabii balık yaptım. Gene olsun, balık kokmak iyidir. Mıncıklamayı seviyorum balığı. Allah'tan kendim tutuyorum da başka türlü bu paralara nasıl alınır zor. Ama ama yine de burada e, o büyük marketlerde satılan fiyatlardan çok daha uygun, onu da söyleyeyim. Yani balıkçıdan alırsanız, yerel işletmelerden alırsanız daha ucuz. Onu da söylemiş olalım. Evet, bugünkü yayınımızı da burada tamamlayalım. <coughs> Fiyatları size aktarmış olduk. Görece olarak biraz daha düşük gibi gözüküyor bu hafta ama yine de e, aslında daha da ucuz bekliyoruz tabii. üç liraya görünce çok sevinmiştim. Evet, Kafacalı Mustafa'nın oraya gidelim, orada bitirelim. Çünkü Kafacalı Mustafa'yı şu açıdan e, önemsiyorum. E, adam üretici. E, Kafaca'da üretiyor ve geniş çaplı üretiyor. Buradaki birçok işletmeye de ürünleri o veriyor. Diğerleri de veriyordur muhtemelen ama ben benim gördüğüm kadarıyla böyle önemli işletmelere, Körfez gibi, e, Orhan Duman'ın e, kısmeti gibi böyle önemli noktalara e, ürünleri bu veriyor. Çünkü e, kaliteli ürün üretiyor ve işte tabii görece de biraz daha uygun fiyatlı, o anlamda önemli diye düşünüyorum. Ee, şimdi pazarı dolaştık mesela, şu domatesi gördüğünüzde fark fark ediliyor. Yani şu domatesin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel gerçekten, e, hani tam güzel üretim diyebiliriz. Ne kadar? Gel fiyatları bize bir söyle.
Geldim.
Gel. Gel.
Geldim abi.
Gel.
Günaydın. Hayırlı işleriniz olsun.
Günaydın. Size de. Evet, fiyatlarımız ne?
Fiyatlarımız on iki lira.
Domates on iki lira.
Evet.
Biber,
on beş, on, on,
patlıcan, kabak, hıyar, Fasulye ama şey barbunu.
on, Barbun otuz, yirmi beş, yeşilliklerin beş lira, marul sekiz lira.
Barbun otuz, normal fasulye yirmi beş, yeşillikler marul sekiz lira.
Evet.
Havuç var on beş.
Havuç on beş.
Havuç düşmüyor zaten.
Havuç düşmez.
Ama ama ya kapya kapya yirmi.
Kapya yirmi. Kapya görsün gözü.
Kapya kapyaya bakar mısınız yani hakikaten yani evet.
Evet, halkımız yesin. Evet, çok güzel. Yesin. Biz de bir de biz yiyebilsek.
Yiyeceğiz.
Ne zaman acaba Fatih abi?
Bir gün. Bir gün mutlaka.
Ya benim canım ne çekiyor biliyor musun abim?
Bir gün mutlaka.
Ben bunu günlerce düşündüm. Ee, bana birisi yarım kilo et verse de yesem. Ben geçen sene yedim. İşte inanın bak. Hayır, ben geçen sene...
Ne diyor?
Yok abi, senin getirmen önemli değil. Kendi gücümle kazanıp alabilik yemem lazım benim alın terimle. Ama ben yiyemiyorum. Bunu bilin, bilsinler. Ben et yiyemiyorum. Ben çalıştığım evlerde pişirilirse yiyorum. Ciddi söylüyorum ben bunu. Ben temizliklere gidiyorum. Merdiven siliyorum. Hiç yaram gucunmuyorum ama kendim çalışıp kendim yiyebilmem çok önemli. Ama alamıyorum. Sade yol parası, ev kirası. Ben buna çalışıyorum. Emekli olabilmem için de kendim çalışıyorum, biriktiriyorum. iki bin yüz elli sekiz lira para ödüyorum ayda. Ama ne zaman bilmiyorum. Çok zor durumdayız. Çok zor. Şartlar çok zor.
Ben bu sözün üzerine hiçbir şey söylemem. Söyleyecek, söyleyecek de bir söz yok.
İnan bak, yarım kilo et alsam da ben çocuğumla yesem olmaz mı? Ama ben bunu alamıyorum. Çalışık almam lazım. Bir başkasının alması önemli değil. Bana misafire gelirken sağ olsunlar getiriyorlar ama önemli olan o değil. Kendim alıp da böyle yemem lazım ki benim rahat etmem lazım.
Herodotos'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan eyvallah.
Saygılar, sevgiler.